Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta maviye değmeme challenge yapıyoruz. Haydi gelin geçelim. 5 saniye içinde kanala abone olup like atmayı unutmayın. Evet, 5, 4, 3, 2, 1. Evet, şimdi videoya geçtik. Hadi bakalım. Evet, yere değmemiz için 1 saniye var. Eğer 0.68 saniyede altıma blok koyarsam buradan ucuz kurtulabilirim. Evet, tam tahmin ettiğim gibi oldu. Evet, maviye değmemem lazım. Ah, sıyrılmam lazım. Evet, tam istediğim gibi. Evet, parkur yapıyoruz şu an. Hadi bismillah. Evet arkadaşlar, destek için kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ve bildirimleri aktif etmeyi unutmayın. Sizin için böyle videolar çekiyorum. Ve evet, şimdi gidiyoruz parkurumuza. Parkur hazırladım burada. Hadi bakalım. Maviye değmiyoruz. Evet, burada bir tehlike yapıp balçık bloğu koyup atlıyorum. Evet, hiçbir şey olmadan sağ salim kurtulduk. Evet, ilerliyoruz. Bismillah. Burada mavi yok, gene iyi, böyle bir haritada doğduk. Hadi bakalım, ağacın üstünden atlayalım. Hop, çıkalım ama zor çıkıyoruz biraz. Yaratıcı modundayım şu an. Evet, hadi bakalım. Balçık bloğu koyacağım buraya. Su ne renk lan? Ah, olamaz, hayır.